Türkiye'de gümrük işlemleri, ithalat ve ihracat yapmak isteyenler için önemli bir süreçtir. İşte Türkiye'de gümrük işlemleri hakkında genel bilgiler. İthalat işlemleri. Türkiye'ye mal ithal etmek isteyenlerin öncelikle gümrük işlemlerini tamamlamaları gerekir. İthal edilecek malın türüne ve miktarına göre farklı belgeler ve izinler gerekebilir. İthalatçılar, Türkiye Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ile iletişime geçerek gerekli bilgi ve belgeleri alabilirler. İhracat işlemleri. Türkiye'den mal ihraç etmek isteyenlerin de gümrük işlemlerini tamamlamaları gerekir. İhracat işlemleri, Türkiye İhracatçılar Meclisi, TİM veya ihracatçı birlikleri aracılığıyla yapılabilir. İhracatçılar, gümrük işlemleri ve ihracat belgeleri hakkında detaylı bilgi almak için bu kurumlara başvurabilirler. Gümrük vergileri ve ücretler. Gümrük işlemleri sırasında ithalat veya ihracat yapılan malın türüne göre gümrük vergileri ve diğer ücretler ödenir. Gümrük vergileri Türkiye Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından belirlenir ve güncel vergi oranları her yıl yayımlanır. Gümrük beyannamesi, ithalat veya ihracat işlemleri için gümrük beyannamesi doldurulması gerekmektedir. Gümrük beyannamesi, malın türü, miktarı, değeri ve diğer önemli bilgileri içerir. Beyanname, gümrük müşavirleri veya yetkili gümrük müdürlükleri aracılığıyla doldurulabilir. Gümrük izni ve belgeleri. Bazı malların ithalat veya ihracatı için özel izinler ve belgeler gerekebilir. Örneğin, gıda ürünleri, ilaçlar, kimyasallar ve diğer bazı özel mallar için özel izinler ve sağlık belgeleri gerekebilir. Bu belgeler ilgili kurumlar tarafından verilir ve gümrük işlemleri sırasında ibraz edilmelidir. Türkiye'de gümrük işlemleri oldukça detaylı ve karmaşık olabilir. Bu nedenle profesyonel bir gümrük müşaviri veya danışmanından destek almak işlerinizi kolaylaştırabilir. Ayrıca gümrük ve ticaret mevzuatı sürekli olarak güncellendiğinden güncel bilgileri ve yönergeleri izlemek önemlidir.